Merhaba değerli izleyenler, Yeni Yaşam Medya ekranlarına hoş geldiniz. Yaşam'da Toplum programında bu hafta kadın kentlerini konuşacağız. Ee, Kayapınar Belediyesi Kadın Politikaları Müdürlüğü'nden Koordinatör Günay Yakut bizlerle birlikte olacak. Hoş geldin Günay.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, evet, sekiz Kasım'da Amed'de Kadın Kentlerine Doğru Buluşması gerçekleşti ve beş kent orada pilot bölge olarak seçildi. Amed, Cizre, Edremit, Yüksekova ve Nusaybin. Hemen aslında sormak istiyorum, kadın kentleri nedir? Ee, önce bunu tarifleyebilir misin?
Yani kadın kenti dediğimiz mesele e, biraz şöyle bir şey. E, kadınların yani kentlerin inşa sürecinde kadın aklıyla, duygusuyla, vicdanıyla ve e, kadın bakış açısıyla, e, estetiğiyle birlikte nasıl bir kent inşa edilebilir üzerine e, yoğunlaştığımız bir şey. Kadının e, bakışıyla yaşam bulmuş yaşam alanları aslında kadın kenti dediğimiz mesele. Çünkü mevcutta baktığımızda kadın kentleri e, erkek merkezli kentler, toplumsal cinsiyet rollerinin yeniden üretildiği bütün mekanlar, kentin bütün yaşam alanları, e, toplumsal e, dönüşümü erkek merkezli ve erkek egemen sistem tarafından inşa edilmiş kentler. Ve biz kadınlar bu kentlerde yaşarken her gün katlediliyor, öldürülüyor ve birçok e, şiddete maruz kalıyoruz. Bizler kadın kenti fikriyle birlikte e, bu kentlerin geçmişte, yani tarihte de baktığımızda kentlerin ilk kurucuları kadınlar olarak tarifleyebiliriz. İlk e, klanların bir araya gelmesi, toplumsal yaşamda e, bir araya gelerek o normların oluşturulması, o normlarla birlikte to- toplumsal yaşamın kurgulanması kadın aklı, vicdanı ve e, etik estetiğiyle birlikte yol almış. Ahlaki ve politik bir toplum biraz bu çerçevede oluşmuş bir e, yapılaşmayken modern dünya ile birlikte bu ters yüz edildi ve erkek egemen sistem tarafından inşa edilen kentlere dönüştü. Bizler tekrar o doğal toplum e, dönemlerinde olduğu gibi kentlerin tekrar kadının aklıyla yeniden inşa edilmesi e, gerektiği fikriyle birlikte aslında yola çıktığımız bir buluşma da gerçekleştirdik. Kadın kentleri dediğimiz biraz bu çerçevede. Tabii ki e, çok daha derinlikli, çok daha üstünde konuşulması ve tartışması gereken de bir mesele. Çünkü kadın kenti dediğimiz şey saf bir cins, cins için yaşanabilir bir alan değil. Herkes için, çocuk için, engelli bireyler için, kadınlar için, erkekler için, hayvanlar için, doğadaki bütün canlılar için yaşanılabilir eşit kentler e, demek aslında kadın kenti.
Ee, Günay, aslında kadın kentleri belki son zamanlarda biraz e, aşina olduğumuz, biraz duyduğumuz e, kavramlardan birisi. Bunun e, bir öncesi bir tarihi var mı? Daha önce kadın kentleri uygulamaları var mı? Hem belki yerel ölçekte hem de küresel ölçekte ne diyebilirsin?
Aslında kadın kenti meselesi, evet biz bugün tartışıyoruz ama e, iki bin on bir hatta daha öncesi bizlerin yerel yönetim deneyimlerinde de tartıştığımız bir şey. E, ilk e, kadın kenti ilanı Nusaybin'le birlikte aslında bir deneyimlediğimiz bir pratiğimiz de var. Akabinde iki bin on bir yılında e, Bağlar Belediyesi'nde e, kadın kentine, kentlerine doğru e, gerçekleştirdiğimiz bir konferans da var. Aslında bunları orada tartıştığımız, alt zeminlerini oluşturduğumuz ve uygulamaya e, çalıştığımız bir e, deneyimimiz var. E, aslında eş başkanlık sistemi e, kadın kentleri fikriyatının e, ötesinde bir fikir. E, yaşamın her alanında eşit temsiliyeti örmek üzerine kurulmuş ve e, özellikle yerel yönetim deneyimlerinde e, erkek aklını, erkek iktidarını kıran bir yerde de duran e, bir şey eş başkanlık sistemi. Aslında biz kadın kentlerine e, doğru bugün şiarıyla harekete geçtik ama bunun politik alt zemini çok öncesinden beri deneyimlerimizde, e, Kürt Kadın Hareketi'nin deneyimlerinde olan bölge üzerinden baktığımızda ve ta, tam da bu deneyim ve hafızayla birlikte bugün yola çıkıyoruz. Biz aslında yolun başında değiliz. Biz çok öncesinde e, bunu deneyimleyen, pratikleyen, e, o mücadeleyi, o örgütlüğü sergileyen bir hafızayla aslında bugün harekete geçiriyoruz ve aslında kayyum süreciyle birlikte kadın kentler meselesi bir miktar sekteye uğrayan bir yerde de duruyor. Eş başkanlık sisteminin de hedef alınmasının, e, özgür eş yaşamın da hedef alınmasının e, temellerinden biri de bu. Ama dünya örneklerine baktığımızda da aslında kadın kenti projeleri var. İşte İsveç'te var, Ekvator'da var, Arjantin'de var, Kolom- Kolombiya'da denenmiş ama spesifik konular üzerinde. Mesela Kolombiya'da daha çok bakım adaları sistemiyle kadınların bakım yükümünü hafifletmek üzerine kentler yeniden dizayn edilmeye başlamış ve bir modeli sergilenmiş. Yine e, tamamıyla toplumsal cinsiyete dayalı e, bütçeleme üzerinde Arjantin'de böyle bir uygulama e, ortaya konulmuş. E, ama günümüze buraya geldiğimizde ise bizler bugün beş kent üzerinden kadın kenti ilan etmek üzerine bir şiarla yola çıkıyoruz. Ama bu bizim geçmiş deneyim ve hafızalarımızda olan ve buna dönük aslında politika ürettiğimiz yerde de duruyoruz. E, kayyumun sekre, sekteye uğrattığı süreci bir buçuk yıl sonra e, tekrar daha güçlenerek, o hafızayı da miras alarak e, bugün hayata geçirmek üzerine ilk adımları atıyoruz diyebiliriz.
Evet, Amed'deki e, o buluşmada aslında çok fazla öneriler geldi. Çok katılımlıydı. Hem sivil toplumdan hem kadın örgütlerinden e, yoğun bir katılım vardı. Öneriler yapıldı. E, peki bu beş pilot bölgede e, Amed, Cizre, Edremit, Nusaybin ve Yüksekova, hem neden bu bölgeler pilot bölge olarak seçildi? E, onu sormak istiyorum. Bir de e, ilk olarak e, hangi konulara el atılacak ya da nasıl bir şey bekliyor bizi?
Aslında bu beş kentin seçilme sebebinin tabii ki e, her bu kentlerden her biri hem kadın mücadelesinde hem tarihsel hem güncel olarak çok güçlü hafızaya sahip e, beş kent. E, bu kentler yıllardır e, kadın örgütlenmesi, dayanışması ve mücadelesinde önemli olan kentlerde. Aynı zamanda yerel düzeyde baktığımızda hem sivil toplum örgütleriyle hem de yerel yönetimler e, aracılığıyla kadın dayanışma merkezlerinin, eş başkanlık sistemin e, hayata geçtiği, aynı zamanda toplumsal cinsiyet eşitliği alanında politika geliştiren kentler de bu kentler. Yani e, evet, biz ilk etapta bu beş kenti politik olarak seçtik, e, belirledik ama bunlar e, artacak kentler de. İlk önce yerel yönetim düzeyinde e, hem bu hafızasını da e, ele alarak hem de bulunduğu mevcut durumu da ele alarak. Çünkü bu kentler aynı zamanda kayyum sürecinde de en fazla tahribata uğrayan kentler. Çünkü kadın hafızasının, direnişinin, mücadelesinin e, ön planda olan kentler. Bu nedenle ilk etapta bu kentler belirlendi. Evet, bu kentler belirlendikten sonra tabii ki her kent kendi özgününde, kendi özgünlük durumunu da göz önünde bulundurarak e, çeşitli planlamalar yapıyor. E, biz Amed olarak, yani Amed Hazırlık Komisyonu'nda yer alan biri olarak da söyleyebilirim. İlk kadın kenti inşasını tartışmaya, artık bunun ilanına doğru tartışmaları yürütürken de e, bu meselenin sadece yerel yönetimlerde e, belediyelerin işi olmadığı üzerinden de biraz yola çıkarak e, bu buluşmayı gerçekleştirdik. Çünkü yerel yönetim dediğimiz mesele sadece belediyeler değil. Sivil toplum örgütleri, burada yaşayan insanlar, meslek odaları, e, öncü durumunda olanlar, sendikalar, hepsi bu işin bir parçası. Ve doğal olarak kadın kenti inşası sadece belediyelerin değil, evet tabii ki bir kısmı belediyeler ama yoğunluklu olarak bu bileşenlerin hepsinin içerisinde yer alacağı, hem fikir aşamasında, hem proje aşamasında, hem uygulama aşamasında aslında bütün bu kurumların içinde yer alması gereken ve birlikte e, harekete geçmesi gereken bir yerden de yaklaştığımız için aslında biraz da o toplantıyı da gerçekleştirdik. Ve aslında hazırlık komisyonunda sadece Yerel yönetimlerden doğru belediyelerin işin içinde olmadığı, aslında ekoloji derneklerinin de olduğu, E T M O P'un da olduğu, kent konseyinin de olduğu, kültür alanının da içinde olduğu bir hazırlık komisyonu detaylı ve uzun süreli tartışmaların sonucu ortaya çıkan e, bir hazırlık süreci. Ve bizler Amed olarak aslında önümüze koyduğumuz belli başlı planlamalar var. Tabii ki e, kayyum sürecinden sonra bir, bir buçuk yıl içerisinde yürüttüğümüz çalışmalar da bizim referansımız olarak aslında yola çıktık. Ama mesela Cizre kendi içerisinde kendi bölgesinin özgünlüğüne göre ayrıca bir planlama çıkaracak. Gever ayrıca çıkaracak. Edremit tabii ki hem Serhat bölgesinin de özgünlüğünü göz önünde bulundurarak çıkaracak. Nusaybin bir deneyimi ve bir hafızası olarak çok başka yerden ve başka alanlar da çıkarabilir. Ama bizler genel olarak e, hafta sonu aldığımız toplantı çerçevesinde de açığa çıkan ama bizlerin de bir buçuk yıllık pratiğiyle birlikte önümüze koyduğumuz belli hedefler var. Bizler bir buçuk yıl süre içerisinde kadına yönelik şiddet alanında, kadın kazanımlarına dönük, mücadele yöntemlerimize dönük, kadın ekonomisine, çünkü kadın yoksulluğunun çok ayyuka çıktığı bir dönemdeyiz de aslında. Cinsiyetlendirilmiş bir yoksulluk da söz konusu. Bununla birlikte farkındalık veya yeni alanlar oluşturmak üzerine bir buçuk yılda yürüttüğümüz çalışmalar var. İşte bunun ilk örnekleri kadın dayanışma merkezlerini tekrar hayata geçirmek, kadın hafıza alanları, işte kütüphaneler, kadın kütüp, kadın eserleri kütüphanesini açmak gibi, e, kapatılan sığınakları tekrar açmak gibi. Sığınak dediğim aslında kadınların e, yaşam alanları, özgür yaşam alanları diye tabir ettiğimiz alanlar.
Hı hı.
O alanları tekrar açmak, kadınların ilk elden başvurabileceği yerleri tekrar aktifleştirmek, alo şiddet hattı gibi ya da kadınların e, psikolojik, sosyal, ekonomik olarak destek alabilecekleri mekanizmaları tekrar harekete geçirmek bir buçuk yıl içerisinde geldiğimiz aşama. Ve bizler e, bu e, kadın kenti ilanından sonra yerel yönetim cephesi olarak ilk hayata geçireceğimiz alanlardan biri kadınların e, özne olabildiği, aslında biz kadınların yaşayabileceği kentler değil, kadınların birlikte inşa edeceği kentler üzerinden kadın kentini inşa etmeye çalışıyoruz. Kadınlarla birlikte, hep birlikte inşa edeceğimiz kentler ve biz önümüze koyduğumuz ilk hedef mahallelerde kadın buluşmaları gerçekleştirmek. Kadınlar nasıl bir kentte yaşamak istiyor? Bir kadın kenti deyince e, neleri tasarlıyor? Biraz da aslında biz bu hazırlık aşamasında birkaç mahallede toplantılar gerçekleştirdik.
Hı hı.
Köylerde gerçekleştirdik. Kadınlar e, nasıl bir şehirde yaşamak istiyor, nasıl bir mahallede yaşamak istiyor, nasıl bir sokakta yaşamak istiyor diye kadınlarla yaptığımız buluşmalar var.
Hı hı.
Ama bizler ilk elden hızlıca tekrar her mahallede kadınlarla buluşmalar gerçekleştirmek ve e, o mahallelerde e, kadın komünleri ya da meclisleri diyebileceğimiz küçük küçük gruplar kurmak ve o mahallede o mahallenin değişip dönüşmesi üzerinden o kadınların aktif rol alabileceği, birlikte onlarla birlikte aktif rol alabileceğimiz alanlar oluşturmak üzerine tasarladığımız ilk elden e, öngörülerimiz var.
Hı hı.
Tabii bunlarla birlikte dayan, kadın dayanışma merkezlerini arttırmak. Çünkü kadın dayanışma merkezleri e, şiddet durumunda kadınların ilk elden başvurabileceği, destek alabileceği, birlikte mücadele edebileceği, örgütlenebileceği alanlar.
Hı hı.
Bunlarla birlikte e, kadın yoksulluğunun çok arttığını da ve, ve bizim de aslında bir buçuk yıldır yürüttüğümüz tartışmada zaten bir kadın yoksulluğu vardı. Kadın emeğinin görülmediği, kadının bakım emeğinin sömürüldüğü, kamusal alanından da e, kapatıldığı, tecrit edildiğini e, bizler de gün içinde tartıştığımız, kadınlarla birlikte tartıştığımız meseleler ve bunlara dönük olarak kadın kooperatiflerini tekrar kurmak, bunu kadınlarla birlikte onların alacağı önerilerle kurmak, kadın üretim gruplarını peyderpey kurmaya başladık. Kadınlar bir araya geliyor, üretiyor ve bunun satış alanlarını sunmak üzerine kadınlarla birlikte başlattığımız bir e, proje var. Ve kadınlar üretirken aslında orada dayanışmayı, örgütlenme ve mücadeleyi açığa çıkarıyoruz. Rekabetçi bir anlayıştan ziyade dayanışmacı bir ekonomi modelini hayata geçirdiğimiz peyderpey önümüze koyduğumuz alanlar var.
Hı hı.
Yine kadınların e, spor yapabileceği, e, sosyalleşebileceği alanlar da geliştirmeye dönük projelerimiz var. Yine e, sağlığa erişimde e, ma- maalesef ki kadınlar ulaşmakta sorun yaşıyor.
Hı hı.
Özellikle kırsal alanlarda, köylerde kadınlar e, iş yükünden kaynaklı ba- bazen e, e, hastanelere bile gelemiyor ya da bir erkeğe, e, erkeğin iradesine maruz kalabiliyor. Bu nedenle sağlığa erişim konusunda kadınların erişebileceği alanlar açmak.
Hı hı.
Yine ulaşımı aydınlatmadan tutun parklarda kadınların e, gün içinde vakit geçirirken, akşam saatlerinde vakit geçirirken güvenli alanlara dönüştürmek gibi. Yine kadınların bakım yükünü azaltmak için oyun alanlarını e, harekete geçirmek gibi gibi konuştuğumuz hem kent güvenliği hem güvenli yaşam alanlar, güvenli sokaklar, güvenli parklar gibi önümüze koyduğumuz ilk elden e, hedeflerimiz var.
Hı hı. Evet, o buluşmada aslında kadın örgütlerinden ya da bu konuya daha duyarlı olan sivil toplum örgütlerinden çok fazla öneri geldi. O buluşmayı takip edebildim. Orada dikkat çekilen bir konu da aslında iki bin yirmi beş yılında Amed'de kadın cinayetlerinin, kadına yönelik şiddetin en yüksek yaşandığı yıllardan biri olarak kaydedildi ve bu belirtildi.
E, aslında e, Kasım ayındayız. Bu çokça konuşuluyor artık. Biraz önce senin bahsettiğin gibi aslında birçok e, sorun da söz konusu. E, öncelikli olarak aslında kadına yönelik şiddet, e, bir yana kadın yoksulluğu, kadınların sosyal yaşamdan uzaklaştırılmak için aslında kimi e, eylem, kimi eylemler de yapılıyor. E, son olarak biz Sur'da bunu gördük. Sur'da e, üç kadına yönelik saldırı radikal örgütler tarafından saldırı gerçekleştirildi. E, kadın kentleri aslında e, bu e, projesiyle aslında bu projesiyle ilk önce e, bunlara dönük mü çalışmalar yürütecek ya da e, bu e, şiddeti nasıl azaltabilir, onu da sormak istiyorum.
Hı hı. E, toplantıda aslında öne çıkan çok bariz başlıklar vardı. Kadın ekonomisini güçlendirmek, e, kadın dayanışmasını güçlendirmek, birlikte örgütlenmek ve birlikte mücadele etmenin yanı sıra kadına yönelik şiddetin artması ve kadın cinayetlerinin artması ön planda çıkan başlıklardan biriydi ve şehir, e, şehir yapısının e, kadınlar için güvenli olmadığı e, gibi gibi başlıklar çok ön plana çıktı.
Evet.
Kadına yönelik şiddet ve artan kadın cinayetlerine dönük aslında bizlerin yerel yönetimler olarak başlattığı bir e, kampanya da var. Sözümüz bitmedi, şiddeti birlikte durduracağız. Ve bu kampanya kapsamında her mahallede, sokakta, yaşam alanlarında e, kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetlerine dönük hem farkındalık çalışmaları. Nedir bu farkındalık çalışmaları dediğimiz mesele? Aslında kadına yönelik şiddetin ne olduğu, haklarımızın ne olduğu ve bununla birlikte mücadele mekanizmaları. Mücadele mekanizmalarımız nelerdir? Hem haklarımız hem de öz savunmamız. Öz savunmamızın e, hem zihinsel öz savunmamız, hem fiziki olarak öz savunmalarımız, hem bunlarla bağlantılı olarak kadına yönelik şiddetin sadece bireysel bir sorun olmadığını, bunun erkek egemen sistemin bir sorunu olduğunu, bir toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin bir sorunu olduğunu, daha sistemsel bir sorun olduğunu tartışıp bununla birlikte kadınların aslında dayanışarak, örgütlenerek bununla birlikte mücadele edebileceğine dönük başlattığımız bir kampanya var ve biz bu kadın kentleri birlikte aslında bu kampanyayı ayağa daha sağlam yere basan şekilde e, çalışmaları koyuyoruz. Tabii ki bunu koyarken sadece yerel yönetimler değil, bu kentteki bütün sivil toplum örgütleriyle birlikte bunu hem bu meseleyi hem çok daha detaylı tartışmak, hem buna dair mücadele mekanizmalarını tekrar elden geçirmek, yeni mücadele mekanizmalarını tekrar birlikte tartışmak gibi. yirmi beş Kasım'a girdiğimiz ve dün startını verdiğimle birlikte aslında bizler e, şu an Amed'in her mahallesinde, köyünde çalışmalar başlamış durumda. Ne tür çalışmalar? Tam da kadına yönelik ve e, kadın cinayetlerine karşı dayanışmanın, birlikte mücadele etmenin ne kadar güçlü olduğunu tartışmak. Aynı zamanda e, bizler şunu da biliyoruz. Mevcut yasal sistemin, mevcut e, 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 dava süreçlerinin veya yine mevcut sistemin e, bu kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetlerinde e, ne kadar taraflı davrandığını, e, caydırıcı cezalar vermediğini, tam tersi besleyen bir perspektifte durduğunu da kadınlarla birlikte tartışarak, aslında birbirimizi de güçlendirerek, birlikte dayanışarak yol alabileceğimiz üzerinde farkındalık çalışmaları yapıyoruz.
Hı hı.
Ama bunlarla birlikte mesela kadına yönelik şiddete dair az önce de bahsettiğim gibi başvurabileceği mekanizmaları arttırmak, bir, bir dört çalışan bir hattı aktifleştirmek, dayanışma merkezlerini açmak ya da acil durumlarda başvurabileceği alanları belirlemek bu alanlardan biri.
Hı hı.
Ama tabii ki bunları biz sivil toplum örgütleriyle birlikte yapacağız. Tam da az önce senin bahsettiğin mesele de bundan çok bağımsız değil. A K P bu yıl aile ilan etti ve Sur'da e, birlikte yaşayan kadınların evlerine bir saldırı e, gerçekleşti.
Hı hı.
Aile yılı bundan bağımsız değil. Kadınların erkeksiz yaşamaması üzerine ger- ger- gerçekleştirilen bir saldırı olarak da nitelendiriyoruz. Hem kadınların yaşamına müdahale, hem e, demokratik bir yaşama müdahale, hem özgür yaşamına müdahale e, olarak da algılıyoruz.
Hı hı.
Ama bunu toplumun demokratik yaşamına dair de bir saldırı olarak da nitelendiriyoruz.
Hı hı.
Tam da bu çerçeveden yaklaşarak e, kadın kenti inşasında eşit, özgür, birlikte yaşayabileceğimiz alanlar için de zihinsel bir dönüşümün de gerekli olduğunu da altını çizerek bu yaşanan olayı da buradan bağımsız tut, tutmayarak aslında e, ele alıyoruz. Çünkü şunu çok iyi, o saldırı e, demokratik yaşama bir saldırı olarak da nitelendiriyoruz.
Hı hı. Evet Günay, süremizin de sonuna geldik. Aslında hem Kasım ayında olduğumuz eylem etkinliklerin çok yoğun olduğu, evet devam edecek, startı verildi birçok kentte. Ee, konuşacağız daha bunları. Son olarak e, eklemek istediğim bir şey var mı?
Hı hı. E, son olarak şunu söylemek iste, e, isterim. Kadın kenti sadece fiziki olarak bir kenti değiştirmek üzerine inşa edilmiş bir e, fikir değil. Kadın kenti tabii ki fiziki olarak bir kenti kadın aklıyla, estetiğiyle tekrar inşa etme. Ama temelde amaç toplumda bir değişim, dönüşüm yaratma, toplumsal değişim yaratma, toplumsal dayanışmayı güçlendirme ve bununla birlikte e, harekete geçerek bir yaşamı inşa etme, özgür ve eşit bir yaşamı birlikte inşa etme üzerine e, yola çıktığımız bir inşa süreci diyebilirim.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum değerli katılımın için, görüşlerin için.
Ben
Evet değerli izleyiciler, Yeni Yaşam Medya ekranlarında bu hafta Yaşamda Toplum programında kadın kentlerini konuştuk. Kadın kentleri ne değil, nedir ne değildir onları konuşmaya, tartışmaya çalıştık bu hafta. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.